Ve atlar da start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. 4 numara Kaşmiryan bir boy kadar tereddütlü koşuya başlıyor. Dış kulvardan 5 numaralı Kazbek numarayı alıyor. 1,5 boy farklı bir liderlik temin ediyor. 1,5 at boy kadar gerisinde iç kulvarda Well Done. Bunun da dışında Cahil, Cahil'in dışında Binbastar. Hemen içlerinde Bull Market'i izliyorum ve bu şekilde ilk 200 metre kısım geçiliyor. Ve 1600 metre start yerine doğru gidiyoruz. 5 numaralı Kazbek bir boy 1,5 boy farklı liderliğini koruyor. 1,5 at boy kadar gerisinde dış kulvardan 3 numaralı Cahil atak yapıyor. Cahil'in hemen içinden 7 numaralı Velden atak yapıyor. Ortalığında Binbastar. Bunların sarılarından 4 numaralı Kaşmiryan atak yapıyor. Bunların sarılarında 2 numaralı Bull Market 2 boy kadar geride Excuse Me şeklinde 1400 metre start yeri 5 numaralı Kazbek'in 1,5 boyluk liderliğiyle geçiliyor. Onu 3 numaralı Cahil kovalıyor. 3. iç kulvardan 1 numaralı Binbastar sarkıyor. Bunun sahasına 4 numaralı Kaşmiryan, bunun sahasında Bull Market, bunun sahasında Excuse Me. Bunun içinde 7 numaralı Veldan şeklinde 1200 metre start yerini 5 numaralı Kazbek 2 boyluk farklı önde geçiyor. 2 boy kadar geçiyor. Dış kulvarda Cahil hemen içinden 1 numaralı Binbastar atak yapıyor. Bunun sahasından 2 numaralı Bull Market atak yapıyor ve 1000 metre start yeri geçiliyor. 5 numaralı Kazbek 1,5 boyluk avantajını koruyor. 1,5 at boy kadar gerisinden şimdi iç kulvardan 2 numaralı Bull Market ikinciliğe sarkıyor. Bunun dışında Cahil, bunun içinde Binbastar şeklinde 800 metre start yeri geçiliyor. 5 numaralı Kazbek bir boyluk farkı koruyor. Bir at boyu kadar gitsin 2 numaralı Bull Market bunu kovalıyor. Üçüncüler dış kulvardan Cahil hemen içinde Binbastar'ın çabalarını izliyorum. Son 600'e doğru gelirken 5 numaralı Kazbek son 600 metreyi farkı 2,5 boya kadar çıkartıyor ve son virajı 3 boyluk farkla 5 numaralı Kazbek lider olarak geçiyor ve son 400'e doğru geliyoruz. 5 numaralı Kazbek pistin ortasından 2 boy farklı liderliğini koruyor. İç kulvardan 2 numaralı Bull Market atak yapıyor. Geriden Binbastar'ın ve Cahil'in çabalarını izliyorum. Son 200 metreye doğru geliyoruz. 5 numaralı Kazbek 3 boyluk farkı koruyor. İç kulvarda Bull Market, Binbastar ve dış kulvarda Cahil arasında ikincilik mücadelesi izliyorum. Çünkü 5 numaralı Kazbek koşunun birinciliğini garantiliyor. İkincilikte 2 numaralı Bull Market'i görüyorum. Son 100 geçildikten sonra uzak farklı koşuyu 5 numaralı Kazbek kazanırken ikincilik mücadelesinde iç kulvarda Bull Market ve Cahil iki at ikincilik için bitir çizgisinde birlikte giriyorlar. Koşunun dördüncüsü ise 1 numaralı Binbastar oluyor. Evet sayın yarışseverler, koşuyu günün dördüncü koşusu olan açık güzel İzmir koşusunu Sayın Doruk Yılmaz'a ait 5 numaralı Kazbek isimli safkanı kazanırken ikinci ve üçüncülük kararı 2 numaralı Bull Market ve 3 numaralı Cahil arasında ikinciliği varış hakemleri belirleyecek. Koşunun dördüncüsü ise 1 numaralı Binbastar oluyor.